Sizlerle <clears throat> merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir savaş oynayacağız. Kit F V. Oğlum hok, ok gitmez mi? Hok. Hok nereden çıktı? Hok kim amına koyayım? Hok. Ayağa kalkın lan. Beni koruyacaksınız hayvanlar. Uh-oh. Bir şey almayı unutmuşum. Baba baba. Baba baba. Otur lan. Yavşağa bak, kaçmaya çalışıyor. Hmm. Soru işareti, bu adam nerede? Hmm. Ananı avradını. Çocuklarıyla birlikte seks. Dalın lan köpekler, dalın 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 dalın. <laughs> Dalın lan dalın dalın. Dalın, ısırın ısırın, gebertin lan gebertin lan köpekler. Köpekler mahsur. <laughs> Ye, yendim. Şişirdim. Dolma yaptım, pişirdim. Yendim. Pişirdim. Dolma yaptım. Tamam. Kazanamadım. Oğlum iki dakikada kazandım var. Güzel oldu değil mi kanka? Şşş. Öbürkü şeyde de ben kazanmıştım. <laughs> Siz kaçmıştınız. <laughs> Değil mi? Değil mi lan? Değil mi? Aynen. Ay. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dakika, kaç dakika olmuş? Bir dakika. Bir dakika bak. Şşş, bir dakika olmuş la. İsmet. Bir dakika olmuş ya la. Oo, kırmışsın restonlarımı. Hayvan. Hayvan kırdı. Hayvan kırmış. Hiç ben şey yapmama gerek yoktu o zaman. Şş, İsmo. Hiç yapmama gerek yoktu o zaman. Fırlatıcı falan. Değil mi? Bak, H S atarım. H S atarım uyayın. Ama köpek nasıl? Köpek fikrim nasıldı? Bir dakika konuşak da nasıl kapatacağım. Köpek fikrim nasıldı? Ha, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ananı avradını.
Bir tane bile şey bırakmayacağım lan burada. <clears throat> Taş bile bırakmayacağım bir tanecik. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.